Filistin kanarken, her gün bayramın birinci gününde bile bombalar yağarken, çadır kentleri bombalarlarken, yetim kalan o küçük kızları, evlatları, kolu bacağı kopmuş, gazi olmuş kardeşlerimi görünce bayramınız mübarek olsun, ömrünüz bayram tadında olsun diyemedim. Bunu bekleyen kardeşlerimden gerçekten özür dilerim ama sizler için Allah'tan niyaz ederim. Gönlünüzden geçenleri Allah'ın rızası olacağı şekilde sizlere nasip eylesin. Ömrümüz bayram tadında geçsin. Onun için bayram mesajı niçin atmadın, niçin atmadın diye özellikle iyi niyetli soran kardeşlerimin yanında unuttuğumu <laughs> zannedip gerçekten bunu bilerek acaba Necmi abi neden bayram mesajı paylaşmıyor? Acaba bunu başka bir noktalara da vurmaya çalışanlar oluyor. İstediğiniz yere vurabilirsiniz. Ben o kadar çok takılan bir adam değilim. Size saygı duyuyorum. Ama benim bu dünyada tamamlamak üzere olan bir felsefem var. O da iyilik üzerine. İyiliği emret, kötülükten men et felsefesini benimsediğimden dolayı ben benim hakkımda kötü düşünenlere de, iyi düşünenlere de, olumsuz düşünenlere de saygım sonsuz. Hakikaten bunu söylüyorum. Çünkü ben de bundan yıllar yıllar önce dünyaya gelmiş ve bırakmış gitmiş olan bir faniyim. Benden sonra da benim evlatlarım, torunlarım, çocuklarım da bu silsilenin, bu yolun bir yolcusu olacaklar. Onun için bana ne dediğiniz çok önemli değil. Ben bu dünyada size ne bırakabildiğim, beni nasıl tanıyabildiğinizi önemsiyorum. Onun için ben bayram mesajı çekemedim. Çekemememin sebebi de ruh halim üzgün olduğu için.